Merhaba arkadaşlar. Bugün kadife balığı avına geldik. Adana'dan misafirim var. Şuayb arkadaşım. Bugün balıkların ayarlarıyla oynayacağız. Şimdiden bir 5-6 tane kadife balığı yakaladık. Birkaç tanesini geri bıraktık. Yenilebilecek boyuttakilerini aldık. Birazdan balık pişirip yiyeceğiz. Şimdilik böyle.
Boğmacasını oynuyoruz kardeş.
Evet, Şuayb aldı şu an bir tane şamandırayla. Çek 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 çek. Hoppala.
Güzel ha.
Evet. Boyutunu ölçelim. Ona göre ya alacağız ya da bırakacağız balığı. Yutmuş iyice Şuayb, çıkar istersen. Allah Allah gidiyor. <laughs> Gayet güzel bir balık. Solucana geliyor arkadaşlar. Solucanla alıyoruz balıkları. Gayet güzel. Arkadaşlar şimdi kadife balığı yer değiştiriyor sürekli. Şimdi biraz önce tam şu kıyıdan aldım hemen dip oltasıyla. <clears throat> Ondan önce biraz ileride şamandıraya vuruyordu. Şimdi artık şamandıraya vurmuyor, kesti. Biraz daha kıyıya yaklaştı. Hemen yosunun ön şeridinde takılıyor. Balık sürekli yer değiştiriyor kadife. Onun yerini bulmanız lazım sürekli. Hep aynı noktada bekletirseniz oltanızı, dip oltası da şamandırada, yani en fazla 1-2 tane balık alırsınız. Balığın hareketini sürekli takip etmeniz gerekiyor suyun içerisinde. Aynı şekilde derinliği de değişiyor. Bu şekilde takip ederseniz çok daha fazla balık. Evet evet. Geliyor mu? Oo, kocaman lan. Çek çek çek. Oo, Tosun Paşa'yı aldın lan. <laughs> Helal olsun şu an.
En büyüğü bu herhalde.
Aynen. Evet, gayet güzel bir balık. Ümit üstü. Beşinci balığın mı oldu?
Aynen.
İyi iyi, güzel. Hemen at sep.
Ayarlarıyla oynuyoruz.
Evet. <laughs> Balığın ayarlarıyla oynuyoruz. Batırdı değil mi?
Götürüyor götürüyor. Bekle bir daha yapsın.
Bu yosun başımıza dert oldu ya.
Bu küçük. Bunu bırakacağım. Çok tatlı bir balık ya. Tipe bak.
Çok güzel rengi var.
Evet, bırakıyorum suya. Aynen vuruyor şu an takılmış o. Çak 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 çak.
Hı, aldım.
Geliyor değil mi? Aynen. Çek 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 çek. Ha, oh bak takılıp kalmış bak. Hadi git. Git daha. Git. <laughs> Lan bir gidemedi, kafayı yedi ayol. Git. Sersemledi ya. Toparlar inşallah.
Gider gider.
Oh güzel balık. Aradan aradan.
Aldım.
Aynen bunun boyutu da bayağı iyi. Bir karıştan çok çok fazla bir balık.
Bir kafa vuracak gibi geliyor ama.
Aynen çok güzel. Evet benim oltaya vuruyor şimdi balık. Şamandıraya. Ufak bir balığa benziyor. Hadi. Aldım. Evet böyle bir balık geldi. Bu balığı sizin için tekrar suya bırakıyorum. Daha büyüyüp kocaman olup öyle gelsin. Geliyor mu?
Çok mu büyük? Geldim. Ya yosunlu geliyor ya da büyük balık. Yok, yosunlu geliyor bak.
Aman.
<laughs> Lan çok büyük lan, çok büyük lan.
Ben de diyorum ne?
<laughs> Ufacık balık geldi. Gönder. Aa, gitti. Devam.
Bak bunları yemişler.
Gel gel, balık pişti sayılır. Şamandıra var. Vurdu kadife, ona takıldı kaldı. Yemek yiyoruz. Balık pişti.
İş keyfimizi bozamayız yani.
<laughs> Şahip keyfimizi bozamayız diyor. Yemeği yedikten sonra çekeceğiz onu. Bak battı. Şamandıra kayboldu. Geri çıktı.
Batıp batıp çıkıyor.
Çok büyük bir kadife olsa onu bir daha göremeyiz zaten. Battığıyla giderdi. Hop battı.
Battı. Kaldı. O yakalandı, o yakalandı.
O kaldı onda zaten.
Ama küçük ya.
Muhtemelen. Belli de olmaz. Çok büyük bir balık da çıkabilir.
15-20 santim.
Şamandırayı şöyle yaklaştırayım. Daha net görün. Birazdan batacak. Neyse yemeğimizi yiyelim de devam ederiz. Dayanamadı. Ben onu çekeceğim dedi. Bakalım ne çıkacak. Geliyor mu? Evet geliyor.
Allah
Çek çek çek. Biraz hızlı sar da yosuna girmesin. Oo, o da iyi lan. Oo, dana gibi balık. <laughs>
İyiymiş lan.
Gayet güzel. Ah be, kaçtı.
Kaçtı mı?
Benim şamandıra gitti lan. İyi batırdı da. Haydi.
Bekle bir daha bat.
Bak, balık mı? Tosbağa lan o. Lan tosbağa. Tosbağa yakaladı.
Tosbağa mı götürdü? Çok mu ağır? Bıraktı mı?
Bıraktı. Allah'tan bıraktı, yoksa çok pis kokuyor tosbağa.
Ya bir de onu boğazına falan kaçıyor. Çıkarması çok şey ya.
Evet. Bence balık vuruyor ona. Çok da dalga gibi değil yani.
O üçlü iğneye de solucan tak.
Niye solucan mı?
<laughs>
<laughs> Onu yiyemez ki.
Belki dudağının bir yeri takılır, bir şey olur. Çok sivri o iğne. Takılabilir belki dudağının kenarına.
Şimdi biraz balık kesti. Bir 15 dakika önce şu ayıp bir tane almış. Bakalım, beklemedeyiz. Ama hava çok sıcak. Saklanıyoruz. Şu ayıp da orada. <laughs> O da yandı. Evet arkadaşlar, çok rüzgar çıktı artık. Avı sonlandırdık. Bugünkü tuttuğumuz balıklar da böyle. Çoğunu geri bıraktık.
Çiğ.
4-5 tanesini de geri yedik. Şimdilik böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.